Camiası hakemlerden, yönetimlerinden eğer ki memnun değillerse, eğer ki adalet konusunda terazinin rakiplerine doğru orantılı olduğunu düşünüyorsa Fenerbahçe kulübünden bu görüşünde samimi olmasını, Türkiye Futbol Federasyonu'nu açık açık kaçak dövüşmeden, yan sokaklara sapmadan istifaya davet etmesini bekliyorum abi. M H K'yi de. Şimdi biraz önce e, hoca dedi ya, Ümit Hoca. E sen geçen sene Mehmet Büyükekşi'yi istifaya çağırdın. En sert açıklamaları Galatasaray'da yaptı, sen de yaptın. Niye şimdi yapmıyorsun abi o zaman? Samimi bulmuyorum abi senin tepkini ben. Senin hakemler Galatasaray kolluyor düşünceni samimi bulmuyorum. Çünkü o hakemlerin de lideri Türkiye Futbol Federasyonu, M H K. Ama tek A diyemiyorsun. Ben eğer ki Fenerbahçe kulübü, Fenerbahçe camiası hakemlerden, yönetimlerinden eğer ki memnun değillerse,